Tamam, hadi devam ediyoruz.
Hadi bakalım. Ee, sen ne dikeceksin bugün?
Bugün ben,
Bugün ne yapacaksın sen?
ben şimdi saat geliyor, namaz gideceğim.
Hı.
Az daha okuyacağım, yukarı çıkacağım.
Hı.
Az okudum bugün.
Biz bugün bir buçuk, bir buçuk cüz okuduk. Aa,
Çabuk bitir günlere misafirin geliyor.
ondan sonra için şimdi hazırlanacağım, pazara gideceğim. Bunları önce dikeyim dedim böyle. Baksana. Maşallah. Fidanlarımız ne kadar güzel olmuş böyle. Ha, bir de şey var ya, onu da çekecektim aslında ben de şey. Hani benim filiz çıkan kabak var ya, böyle ağacın başında yeşil yeşil oluyor. O kabağı da çekecektim ama bir daha sefere inşallah. Bir daha sefere şey yaparız. Şöyle. Oluyor mu?
Oluyor oluyor, hadi bakalım hadi. Yavaş gidiyorsun.
Açık bir çeksene. Açık ileriden çeksene.
Sesin anca alıyor, sesin çıkmıyor zaten senin.
Açık ileriden çektim be. Duymuyor diyor. Kalk bir aç. Şu limonun dibine git bakalım bir. Bak bir. Şu limonu şunu şuradan şöyle şey yapsan ya, bak bir. Bak bak bana bak bir, bana bak. Bana bakar mısın? Şunu alttan şöyle çeksen ya bir. Şunları. Bak. Şunları. Bak. Bu tarafa geç, bu tarafa. Bir şey.
Çekiyorlar, çekiyorlar.
Bu da kabaklarımız böyle ağacın başında oluyor bunlar. Ay limonlar tabii böyle başında, daha hiç koparmadık.
Yeter yeter. Fazla oldu mu çekmiyor.
Bunlar böyle. Benim oğlan geldi tabii herhalde. O gelecekmiş. Bakayım buyu. Oo. Hoş geldin, hoş geldin Memoli. Hoş geldin Memoli. Alo, oradan olmaz. Bu taraftan.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız? Bye. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dur dur amca, sen zahmet etme. Ama en son takıver.